Güno güno. <laughs> Tüno tüno. Ne güno ne tünosu arkadaşlar. İyi geceler. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ankaraya gidiyoruz arkadaşlar. Üniversiteyle beraber gidiyoruz. Üniversiteyle Sakarya Üniversitesi'nde aldım arkama gidiyoruz. Saat üçte falan uyandık. Çok komik yani. üçte uyanıp yüzüme güneş... Gü- <laughs> üçte uyandım. Yüzüme güneş kremi sürdüm. Ortada hala <laughs> güneş yok. <laughs> Yolun açık olsun. Bilgi neredeyse orayı takip ediyoruz. Rehber bulduk kendimize. Onun peşine biz de geziyoruz. Ekip çok kalabalık. Arkadaşım gel.
Abiye yetişmeye çalışıyorum.
Ama çok güzel oluyor böyle gezmek. Ne demişler? Bilgi neredeyse orayı takip et. Biz de ediyoruz.
İlim ilim bilmektir, ilim kendini bilmek.
Bilmektir. İlim kendini bilmektir. İlim ilim peşinde koşmaktır. Size daha iyi çekim yapabilmek için ekibi topladım. Dönemi canlandırıyoruz. Bu da e, YouTube ekibi, <laughs> onlar da çalışıyor. Plaka seslendirmesi. Ay! elli dört yani Sakara Makara. Yolculuk ekibi. Dırırın dırırın. Ben kendime döndüremiyorum. Bu da ben. <laughs> Bardağımız var. Evet arkadaşlar.
Bardağım yok.
Servis var.
Ne demek bardağım yok?
Kırık o, kırık. Bir de içinde çay varsa olmuş.
Karton bardağı
Beni çekin diyalog.
Karton bardağı nasıl kırdı acaba?
Kanka. Yok çay nerede? On tane bardak aldık.
İçmedin yani az önceki.
Ne kadar cimrisin.
Servis. <laughs> beş saattir kameranın açılmasını bekliyorum çay olmak için.
Ben de burada çay bekliyorum.
Arkadaşlar köylü müyüz? Evet. Başka sual.
Tam, tam olmasın. Üstüne damlamasın.
Aa,
Poşete aktı. Sıcak suya.
ne kadar da düşünceli.
<laughs>
Dur gösterelim. Afiyet, şifa.
Şimdi şeker Sugar.
Başka isteyen? İster misin Kazım?
Yok, ben yemeği saklıyorum kendime.
Sugar'ını bekle bir, ben de kendime doldurayım. Muavine saygı yok. <laughs> Poşete dökmem daha da köylü.
<laughs> Kanka beze de sarabilirdin. Buna da şükür.
Ama hiç soğumamış.
Bezimiz yoktu. Soğumadı abla yazık termosumuz falan.
Havlu verirdik.
Biz bunu alır okula götürüp piknik yaparız.
Kafeterya boşuna para vermeyelim.
Aa bir şey geliyor. Şevval çok doğru zamanda aldım şeyi.
Kanka. Kapatın, göstermeyin, çay gizli.
Doldur.
Sabah ben tam konuşamadığım için şimdi bir bir günü özetleyeyim size. Şimdi arkadaşlar Kelime Müzesi'ne gidildi. Fakat yarım saat bir yürüme yolu varmış. Biz gitmemeyi tercih ettik. Çünkü yorulmuştuk zaten. Bir de wow olmayacağız diye düşünüp gitmedik. Oturuyoruz. Bence güzel bir karar verdik. Dinlenmiş olacağız. Sonra yemeğe gideceğiz. Öyle akacak gün ama biz gece kaçta yola çıktık biliyor musunuz? dörtte ve yani üçte falan uyandık. Ee, sabah altı gibi video çektim ama orada çok saçmaladım. Ne anlattım <laughs> bilmiyorum. Şimdi o yüzden bir toparlayayım ne yaptığımızı. Ankara'ya geldik. Günübirlik geldik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle. Biz zaten Ankara'yı düşünüyorduk. Kendi içimizde konuştuk. Bundan iki üç gün sonra işte topluluktan e, gezi mesajı geldi falan. Öyle geldik. Güzel oldu çok şükür. Yani güzel geçiyor. Ama çok soğukmuş. Ankara ayız denilen bir gerçek varmış arkadaşlar. Bir de sabah saatine geldiğimizde dokuz falan da Anıtkabir'e geldiğimizde ve inanılmaz soğuktu yani. Ben montuma çok güveniyordum. Zaten süveter var içinde. Çayımızı içelim. Arkadaşlar çayı da demledik ama otobüse çıkarmaya utandık. Bayağı bir utandık. Yani ben utandım galiba, bilmiyorum. Çünkü çayın demini sabah atmadık. Yani gece üçte çay demleyecek ve bayat çay içecek değiliz. Demini burada attık. Ama hani insan utanıyor tabii ki topluluk içinde <laughs> termos çıkarmaya. Ama şimdi kimse yok. Rahat rahat çayımızı içebiliriz. Bunlardanmış. Bu Anıtkabir'de satılıyordu rozetler. Atatürk imzası. Şöyle Türk bayrağı ve Atatürk. Ve de Türk bayrağı. Böyle rozetler aldım. Öğretmen olduğumda özel günlerde takmak için. Ve uygun fiyatlıydı yani. Oradaki mağaza gerçekten uygun. Rüyalarım, etmedi rüyalarım mutlu sonlar.
Soğumadan gelin.
<laughs> Aynısını dedi kız. Bizi dinlemiyor ya, bizi dinlemiyor. Abi ikram getirdi bize.
Hep böyle oluyor. Ama bu şeyi göstereyim.
Bakın müzeye gitmeyenler kazanıyor.
Mesela duymuyorum ya. İnşallah.
Amanın nereye geldik? Ankamall'a geldik. Saat dört oldu, benimkiler gelmeye başladı. Galiba ben yeryüzünde belli bir saat uyanık kaldıktan sonra <laughs> yeryüzünde, gökyüzünde farklı işliyor sistemim. Neyse çok boş yapıyorum.
Şevval'e, Şevval'e bir enerji geldi, tutamıyoruz.
Evet, evet. Bu benim aslında gece on bir enerjim.
Evet.
Ama işte saat aynen dengem şaştı.
Biz güne çok erken başladık. Şu anda bizim hepimizin şey saati şu an yani. Aktif olman.
Yatmadan önceki. Evet.
Hani Ankara'yız.
Ay.
Aa, I love Ankara çekiyor. <laughs>
Hemen hemen bir. Aynen Ankara, Ankara, Ankara. Ulus gibi Çankaya kardeşleriz kanka. Ankara, Ankara, Ankara. Herkes müzeye gitti, yoruldular. Biz ne yaptık? Otobüste oturduk, dinlendik. İşte kültürlenmeyin. Kült...
Bir akıllı hakikaten ilk defa bizdik ha.
Ha. Harbiden gerçekten ilk kez akıllıydık. Çok şaşırdım ya. A- aklımız da şey müzeye gitmemek ama işe yaradı. Bazen kültürlenmeyi boş vereceksiniz arkadaşlar. Bazen kültür geride gelmesi gereken bir şey olmalı. Bazen dinlenmek önemli. Bazen insanın kendine vakit ayırması önemli. Kendinize vakit ayırın diye. Bakın telefonumu göstereceğim. Allah aşkına sadece WhatsApp kaldı.
Sadece WhatsApp ama şu anda video çekemiyorum telefondan. O yüzden Şaziye arkadaşımın telefonundan YouTuber'lığa devam ediyorum. Aa, benim alacağım var. Geçen hafta gittim ama defter aldıkça defter eksiğim çıkıyor ve hiçbir defteri kullanmıyorum ama bir şekilde hep bir defter ihtiyacım var. O yüzden yine defter alacağım. Nasılım biliyor musunuz şu anda? Köylü, yani A V M görmüş köylü gibiyim. Hatta gibisi fazla bildiğiniz A V M görmüş köylüyüm. Çünkü ben Hendek köyünde okuyan bir garibanım ve orada A V M yok. Cadde elli dört var yani, ona gittim. Orada da Zara falan yok, Bershka falan yok. Sorsanız Şevo hep mi Zara Bershka giyiyorsun? Hayır canım, tabii ki de giymiyorum ama gezmek istiyorum arkadaşlar.
Karne gününden sonra.
Evet kanka, sabah şey gibiydi arkadaşlar.
Hamburger.
Bayram sabahı. Öyle hissettim. Böyle kalkmışız, ütü yapıyoruz, hazırlanıyoruz ama uykumuz var.
Onu bir tek Şevval hissetti. Ben Ramazan'dan sonra kalkmış gibi hissettim.
Evet onlar... O daha mantıklı. Gece üçte uyandık bayram sabahı. Ütü yaptık, hepimiz şık şık giyindik. Bir de hepimiz nasıl giydik? Zaten fotoğrafımızı şuraya direkt koyacağım.
<laughs> Ben aynen.
O fotoğrafı koymam lazım.
Gömlek yelek. Ay gömlek.
Hepimiz gömlek, süveter. Arkadaşlar arkadaşlara benzermiş. Giyimiyle, kuşamıyla ve tavırlarıyla. Ne demiş? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bir de bunun şöyle bir şey hali var. Bana arkadaşının ne giydiğini söyle, sana bugünkü kombinini söyleyeyim. Ay sıcacık, sıcacık. Çıkaracağım, montumu çıkaracağım.
Ya Şevval ne güzel çıkıyorsun ya.
Ya Ankamall ve ben.
Ne yiyelim arkadaşlar? Hadi tut arkadaşlar şey yapsın.
Ne yiyelim, evet.
<laughs> Arkadaşlar şey yapsın.
Arkadaşlar seçin. Biz hep salata yiyoruz. Ee, ya da vegan köfte falan mı yesek bilmiyorum. Yani ne yesek? Hmm. E, çünkü tavuk köfte sevmiyoruz biz. Grupça sevmiyoruz yani. Böyle bir, bir hoşlanmıyorum arkadaşlar hayvan yemekten. Şaka şaka arkadaşlar. Çok hoşlanıyorum. Yemeğine saygım sonsuz. Da ben şaka yapıyorum. Siz beni boş verin.
Tantuni yiyelim mi?
O kadar abur cubur yedim ki.
Ben her şeyi yerim.
Dengem şaştı. Ay öyle bir şey de o.
Oraya okuyamıyorum.
İskender gibi bir şey de olabilir.
Ay İskender çok var.
Ay Sümeyye arkadaşlar allık sürmeyen biri.
Ben yemem.
Israr ettim. Dedim ki fırçada kalanı süreceğim. Çok güzel ama Sümeyye'ye de alışkın değil o. Ben de alışkın değilim. Şimdi bir yerde ayna görüp de beni dövebilir. Ne yaptın diye.
Normalde allığı sadece şuralarıma sürerim. Şevval tüm yüzüme sür.
Ama çok güzel bir şey aldık. Ben İskender gibi bir şey isterim. Öyle bir şey geldi aklıma. O zaman dağılın herkes istediğiniz. <laughs> Arkadaşım ağlıyor galiba. Gözyaşına tantuni kaçtı. Kanka üzülme. Seni tantuniye sarar yeriz.
Ben şimdi bir masa bulup gider onlarla oturur yerim.
Evet arkadaşlar herkes bir dakika dön kız bana İskender istedik. Yani ben İskenderimsi diyerek açık kapı bıraktım.
Nereye gidiyoruz?
Ama herkes o İskender kelimesine tutuklu kaldı. O kalamadı.
Ben İskender...
İrem. İskender Bursa'mızın eşsiz bir lezzetidir.
Ya. Bir dakika bakayım.
Çok güzelsin. İskender Bursa'mızın eşsiz lezzetidir. Tek cümlede. Var.
İskender Bursa'mızın eşsiz lezzetidir.
<laughs>
Hayır öyle demeyecektik ama sen diyeceksin ki neydir? Sanki ben şey yapıyormuşum gibi direkt söyle.
Tamam. İskender Bursa'mızın neyidir?
Eşsiz lezzetidir.
Çak. O zaman tantuni yiyoruz. <laughs> Bursa'da İskender yersin. Şu taraftan çekeyim ha.
Tamam. Hadi seç bakalım.
Hadi seç Şazi.
Elime yaklaştı.
Kanka şeylik yapma ama.
Tamam. Tamam gör. Kanka gör.
Biz hoşla gitti.
Şevval.
Herkes kendi ödüyor. <laughs> Şaka. Ben aldığım defterleri göstereyim hemen. Şöyle bir, şöyle iki ve bu da üç. İçleri de şu şekilde hepsine. Şöyle çizgili. Böyle modeller var dostlar.
Şazım seninkileri de bir tur atalım mı?
Çok evet. Twitter bak ben bunları aldım ya, bunu görmemiştim.
Ya.
E bu elli beş lira arkadaşlar.
İyi, çok uygun.
Bunu denedim bir de. Gel göstereyim. Bunu uzun defter alacağım diye denedim arkadaşlar.
Hemen. Aynen.
Hemen şimdi bir şey yapmayın.
<laughs> Hemen linçlemeyin arkadaşımı. Çok güzel.
Moru denedim.
Evet, çok güzel duruyor.
Önü böyle. Bir de aklım hep bunda kaldı.
Evet, çok güzel.
Sadece şey diye düşündüm. İhtiyacım var mı? Çünkü ben yurttan da eve şey getirdim. Defter getirdim.
Aa.
Defterlerimi sayıyorum kafamda şu an.
Kanka boş ver, boş ver.
Çok zor.
Defter her zaman ihtiyaçtır.
Limon.
Bunları ben alanına aldım işte. Not tutarsak diye.
Ben de alan diye düşünüyorum.
İnşallah not tutarız yani.
Alanda bir sürü dersim
Tutar, tutarız ama onda bence. Tatlılar ya. Ama çıkmamız lazım yoksa gider.
aldık. Evet ya, A V M'den çıkmak çok zor.
Çok gider.
Biz iki saat burayı aradık.
Çok, bunlar günlüğe güzel oluyor arkadaşlar. Günlüklerimi buna tutuyorum. Kanka bu hemen bitiyor ya, hoşuma gidiyor. O dönem oluyor direkt. Şöyle arkadaşlar desenler bakın. Ha, bunu aldım. Şu an mesela bunu şey kullanıyorum. Günlük yapılacaklar listesi. Şunlar var. Şöyle var. Biraz tur.
Şu kırk altı lira mantıklı mı sence?
Şunlar.
Bak böyleler. Değil mi?
Mantıklı. Çok iyi. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Gel buna üç kişi girek. İrem de aramıyor muydu?
İrem aldı.
Yarım saatimiz kaldı.
İstiyor musun?
Yok istemiyorum.
Bir kesit.
Benim var.
İki kişi. Gel iki kişiye girek.
İki girek.
He, o anlamda mı?
<laughs> Kurbana giriyoruz. Şöyle arkadaşlar defterlerimiz. Bunlar küçük defterlerimiz. Arkadaşlar girerseniz çıkamazsınız ama gerçekten öyle bir mağaza ya.
Bunlar ne kadar?
Şöyle gösterivereyim. Böyle gelin gelin gezin bakın bakın. Bunlar da diğerleri. Heh, bak Sümeyye'nin aklı yine gidiyor.
Ben bunları bırakıp bunlardan birkaç tane alacağım galiba ya.
Kanka bunlar ayrı tatlı. Onlardan da günlük olarak al. Ben niye herkese günlüğünü buna yazdırıyorum?
Ben ders ders not.
Şu kalın çünkü ve daha ekonomik aşkım. on lira fark var.
Daha mı ekonomik oluyor?
Şunun farkı tabii ki. altı lira farkı iki katını alıyorsun. Var yani burada bir iki katı.
Değil misin?
Yok şaka yapıyorum.
Bunlar yirmi dört.
<laughs> YouTube oynuyorum. Bunlar yirmi dokuz diye biliyorum.
Var.
yirmi yedi yirmi dokuz her yerde farklı şey yazıyor. otuz altı yani altı liraya kalınlığını az önce gösterdim.
Ha.
Farkı var.
Tamam, bundan bir tane alayım.
Hani bir tane al. Hevesini al. Hevesini al yeterli.
Hangisini alayım arkadaşlar? Bu mu?
Onun rengi çok soluk geldi.
Tamam.
Pembe daha tatlı. Gözüm kestirdim.
Pembe mi? Göster.
Gösteriyorum arkadaşlar.
Bu mu?
Bu mu?
Bu da güzelmiş Şevval.
O da güzel ama ben pembeye çok kaydım.
Şu da güzel.
Ha, sarı da tatlıymış.
Tamam, pembe olsun.
Sen seç aşkım ama pembeyi ben... Sen seç. Yalandan diyorum bunu. Pembe çok güzel.
Tamam, pembe olsun. Bakın bunları aldım ben de.
Pembe tatlı.
Bu üçünü aldım.
Bunları aldım deyince görmüyor arkadaşlarım. <laughs> Arkadaşlarım her şeyi tek tek göster. Bakın bu.
Bir de bunu.
Bu.
Bir de bu.
Bir de bu.
Bir de buna Şevval'le ikimiz girdik.
Karışacak ha.
kırk altı T L.
Evet.
Bakın.
Postite kurban gibi girdik arkadaşlar.
Şöyle renkli renkliler. Bir de şu kalemlerden aldım.
Aynen.
Çok tatlı bunlar.
Diğerlerini bıraktın mı?
Evet.
Heves ettim dediğini. Niye bıraktın? Kalın uç diye mi?
Bunlara heves ettim.
<laughs> Her heves ettiğimizi alırsak.
<laughs> Şimdi onlardan vazgeçtim.
<laughs> Şimdi tamam yeter.
Çok güzeller, hadi gidelim.
Yeter. Çok daha fazla vakit geçirmeden felaket bir yağmur var ve şu an şey gibiyiz, mülteci topluluğu gibi şu yürüyen merdivenin altında aracın gelmesini bekliyoruz. Ee, rezalet haldeyiz. Şu anki halim de rezalet ama daha da rezalet haldeydim. Biraz toparlandım. Toparlandım dediğim şey şu. Şu şekilim arkadaşlar. Şemsiyeler uçuyor. Aa, orayı biliyorum.
Tamam.
Hep yalan dolan.
Çek çek çek. Dur o son o.
Aslandır senin
Tamam.
Ben
sevgin.
Senin sevgilin ben senin sevgilin
arkadaşlar beste söylüyoruz.
Kadar
sana Fenerbahçe burada var.
Tamam.
Ama ben baş kısmını söyleyeceğim. Tamam.
Tamam.
Ya ben de söylerim.
Sözlerle anlatılmaz.
Tamam şimdi bunu boş ver.
Sonuna kadar.
Karanlık. Bunları boş ver.
Hayır, deminkini söyleyelim ya. İlk söylediğimiz Fenerbahçe.
Karanlık. Bir. Ses veriyorum.
Ses veriyorum.
Naif. Arkadaşlar beste ama naif bir beste.
Tadım ama girmem toprağa. Arada öyle bir sevda ki daha geçilmez.
Beşiktaş. E bundan sonra bitiriyoruz. Ben böyle sevmem. Ben konuşacağım.
Macera
Üçüncü sınıftan beri söylüyorsun. Bir ezberleyemedim be.
Bunu, bunu söylemiyordunuz. Neydi?
Hepsini söylüyordum.
Fenerbahçe bizim babamız mı şimdi? Evet. Sonrası neydi onun? Onun neydi devamı?
O şey diyor galiba. He.
Şarkısı gibi.
Bir tane söz var ya, ben ne söylesem yaparlar mı lan diyor ya.
Evet, orası
Ben şey diyor.
He.
tövbeli kısmı, sonrası.
Tövbeli kısmı hani. O zaman
Ne sevmek ne sevilmek dursa da dünya ne önemi var.
Sevilmek. Of! Fenerbahçeler hem kaybediyor hem seviyorlar.
Athena'nın bu galiba. Sen bunu biliyorsun.
İşte işte şampiyon.
İşte taraftar, işte şampiyon.
<laughs> ne, ne ara Fener'e bağlandık ya?
Tamam hadi söyle ya.
Ayşe Fener'den başka ne bilebilirim acaba?
Ama İzmit Gecesi değil.
Evo'yla. <laughs>
Bilmiyorum. Sabahtan beri e o e o e o.
Evo'yla. Evet, ama ben tam Bağcılarlıyım ya. Tamam, ne biliyoruz beste? Aa, bir besteci olamadık. İçlerinden bir besteci çıkamadım. Ben şimdi size Evo ile Ezo'yu söyleyeceğim.
Geçiyorum Fenerbahçe'de.
Yağmurlu bir günde.
Bir günde sevmiştim seni.
Ya başa dönüyor sürekli.
<laughs>
Çok güzel ya.
Video başa sarmadı, biz başa sardık.
Ben ne ara bu kadar oradan buraya yürüdüm.
İrem az önce trip atıyordu.
Rüzgar mı beni yürüttü?
Kendi kendine tribe başlamış, şurada arkasını dönmüş trip atıyordu.
Şurada arkadaşlar çok güzel ama burası. Bakın öyle onların yüzünü görmedim. Her saniye benim için çok güzeldi.
Çok sakinim bugün. Sakinim. Hani yani hiç sakin değil. Bize boşalttı gitti şimdi. Arkadaşlarımın kafasını şişirdim galiba ama e, çok kıymetli şarkılar bahşettim onlara Ankara ile alakalı. Gerek çocuk şarkıları gerek uzun hava. Hepsini o an ürettim ve yazdım, besteledim, okudum. Yetenek. Videoyu kapatmamışım. O yüzden hemen kapatmaya geldim. O gün çok yorgun gelmiştik. O yüzden sonrasında çekemedim. Yurda döndüğümüzde bitiremedim videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir on beş dakika geçirmişsinizdir. Yorum atmak isteyen varsa yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.